Merhaba, Teleskop App'e hoş geldiniz. Bu videoda size analiz bölümünü anlatacağım. Analiz bölümünde kategorileri buradan görüntüleyebilirsiniz. Tüm kategoriler, haber kategorisi, Twitter, Instagram, video, blog, forum ve web kategorilerini ayrı ayrı inceleyebilirsiniz. Analiz bölümünde her bir kategoriye özel ayrı başlıklar oluşturularak detaylı analiz verileri sağlanır. Mesela habere tıkladığımızda popüler haber dağılımı, en fazla içeriğe sahip konular ya da en fazla haber çıkan popüler kaynakları görüntüleyebildiğiniz gibi Twitter'a geldiğimizde en fazla tweet atan popüler kullanıcılar ya da cinsiyete göre dağılım, popüler Twitter gönderileri gibi Twitter'a özel başlıkları görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde her bir kategori için farklı başlıklar oluşturulmuştur. Analiz bölümünü pratik bir şekilde kullanmak için verilerin üstüne tıkladığınızda liste görünümünde içeriklerinizi görüntüleyebilirsiniz. Buradan içeriklerinizi seçerek işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz, indirebilirsiniz ya da rapor olarak istediğiniz kişilere gönderebilirsiniz.